Onur, hazır mısın? Ozmo çikolata mı yoksa hamburger mi?
Ozmo çikolata.
Peki Ozmo çikolata mı yoksa su mu?
Ozmo çikolata.
Yine mi Ozmo çikolata? Peki buna hayır diyemeyeceksin. Ozmo çikolata mı yoksa çilek mi?
Ozmo çikolata.
Yine mi Ozmo çikolata? Ne versek Ozmo çikolata seçtin. Afiyet olsun Onur. Devran, gözünü kapat ve tahmin edeceksin.
Limon.
Limon. <laughs> Onur, gözünü kapat ve tahmin et. Bakalım bilecek mi?
Kim?
Çilek.
Onur almaya gidiyoruz. Devran'la birlikte okula görüşürüz. Hadi. Onlara eline niye aldın? Bekle.
Ben sürpriz yaptım.
Onur'a sürpriz yapacakmış. Onur'u okuldan almaya gidiyoruz arkadaşlar. Devran'la birlikte elinde de oyuncaklar var. Hadi bakalım. Arabaya bindik. Bak şimdi Devran gelecek. Devran. Lan ve yaslan. Gidiyoruz. Devran. Gidiyoruz. Devran. Gidiyoruz Onur almaya. Evet geldik.
Ben gelmeyeceğim dedim ya.
Sen sürpriz mi yapacaksın? Tamam o zaman alıp Tamam alıp geliyorum.
Ama söyleme ona.
Devran gelmek istemedi. Sürpriz, sürpriz yapacakmış. Arabada kalıyor. Şimdi alacağım, arabaya gideceğim. O da sürpriz yapacakmış. Dur bakalım nasıl yapacak. Sen anneler günü için anneye sürpriz mi yaptın? Herkes birbirine sürpriz yapıyor bugün. Arkadaşlar Onur nereye çıktı? Bakın Onur itfaiyeci oldu. Yangına gidecek. Onur nereye gideceksin sen? İtfaiyeci mi oldun? Yangına mı gidiyorsun? İyi tamam hadi görüşürüz. Peki Nero ister misin?
No.
No mu? Nero da istemiyor. Benim o ister misin?
Hayır.
Kesin bu çikolataları istersiniz.
Hayır.
Bunları da mı istemiyorsunuz?
Sevmiyorum.
İşte bu cipslere hayır diyemezsin. Ya. Ya alıp gittiniz işte.
Onur bakalım Devran ne getirecek? Devran o ne öyle? Ne o anneciğim?
Toybo.
Toybox sürpriz mi aldın kardeşine? Oh, Devran Onur'a sürpriz almış.
Tomiko.
Toybox.
Onur ne çıktı ne çıktı yumurtandan?
O ne korkunç bir şey.
Getir ben de bakacağım getir. Merak ettim gerçekten, atma çöpe. Onur.
Bu ne be?
Dur atma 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 oğlum. Ya niye attın?
Size bir sihirbazlık yapayım mı?
Ya niye atıyorsun çöpe? Neymiş bu?
Dokuz, dokuz. O zaman geldi.
Dur tamam bakayım ben.
Bak geldi.
Bu ne ya? Harbiden Onur haklıymış ha.
Onur bu bardakları niye aldın? Ne yapıyorsun bu bardaklarla?
Bu ye.
Kule mi? Bu bardaklarla kule mi yapacaksın sen? Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, gayet iyi gidiyorsun. Sonucunu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir kule olacak? Kaç bardağın kaldı? İki tane. Bakalım düşecek mi kulen? Onur bardaklarla kule yapıyor. Bakalım olacak mı? E hadi. Evet Onur çok iyi oldu böyle. Bakalım sonucu nasıl olacak?
Nereye koyacaksın onu? Aa, kulen devrildi Onur. <laughs>
Onur, kimi arıyorsun?
Hayır abi.
Onur senin arkadaşın mı Hello?
Evet.
Aç telefonu, aç bakalım ne diyecek?
Hayır abi merhaba. Ben seni çok özledim. Ne diyor?
Gülüyor sana. Islık çalıyor Onur.
Hı?
Sen bunu nereden tanıyorsun?
Hı? <laughs>
Kapat kapat, korkuttu beni, kapat. Kapat şunu. Devran bak, Onur'u bakalım, Onur'u. Devran. Onur. Bu ne ya? Ne oluyor ya burada? Ben Onur'la Devran'ı görmeye geldim. Kim bunlar? Devran'ın yüzü ama Devran az önce oradaydı. Ama Onur da var burada sanki. Ne var sizin elinizde çocuklar? Korkutmayın beni. Devran, Onur. Dur şu bir ışığı yakayım.
Baba.
Ya siz beni mi korkutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yaptı? Ne düşürdün? Hüp. Hüpteriyi düşürdün. Al onu yerden. Bak bir de ayranı düşürdün. Koy yerine. Koy. Ver onu da ayranı da. Bu ayranı yarın içersin. Aa. Gör, aa damladı. Hayatım bu damladı.
Ya bu halının sizden çektiğini Allah aşkına ya.
Damladı. Bu patlattı. Devran patlattı. Eee mi? Devran patlattı. Ya bırak ya. Şunu kapatalım önce. Yok ya, ışık hep gitti. Bir şey söyleyeceğim. Bez al şimdi, burayı temizle. Bez verir misin? Bez ver bir tane.
Bu bunları ver ama.
Ne vereceksin?
Temiz bezi.
Ya bir tane bez ver, bir tane. Al. Al sil şimdi yaptığını.
Göremiyorum ki.
Göremiyorsun ki. Halıya da döktüm bak. Geç içeri hadi, tamam. Hayatım bu diş senin mi?
Yok benim değil.
Devran. Devran bu diş senin mi? Bu diş kimin? Onur. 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 Bu dişi buldum. Senin mi? Kimsenin değil, senin mi?
Evet.
Senin mi?
Onur şu telefonu artık bırakır mısın elinden lütfen? <gasps> Onur ne yaptın? Onur telefonu kırdın. Nereye kaçıyorsun? Telefonu kırdın. Kaçıyor musun? <gasps> Ne diyeceğim ben babaya şimdi? Onur telefonu yere attı, kırdı.
Onur bu dondurmadan yemek ister misin?
Hayır baba, hastayım.
Hih, doğru ya, sen hastaydın. Ben nasıl bilemedim. Çok özür dilerim. O zaman sana meyve vermeliyim. Meyve yer misin?
Evet.
Evet, meyve yiyelim o zaman.
Bakın Onur yine ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun burada? Oyuncak mı yıkıyorsun? Onur suyla oynama, suyu bari kapat. Bu şekilde oynayabilirsin Onur. Ya Onur suyu kapatır mısın?
Onur suyla oynama. Devran, Onur su içme zamanı. Çabuk gel, Onur'u da çağır. Onur da geldi. Çocuklar sayı sayıyorum ona kadar. Kim en fazla su içecek bakalım, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Onur sen niye pes ettin? Yetti mi o kadar su? O zaman Devran kazandı. Hey, o suyu ne yapacaksın yine? <gasps> Ya Devran ne yapıyorsun oğlum ya? Niye döküyorsun? Hayır sakın balkonuma dökme. Ya Devran ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bak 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 balkondan su döküyor. Bak bir de komik komik. Aferin ha, bir de balkona mı döktün? Yaramaz seni geç.
Devran, Onur. Pizza ayran geldi. Devran, Onur, pizza ayran geldi. Wow, afiyet olsun çocuklar.
Bak.
Çok lezzetli değil mi Onur? Bu mu ne? Havası şişmiş böyle, tamam. Hazır mıyız? Devran, Onur. Bir çevir bakalım, çevir. Çevir çevir Onur, çevir. Bozuk bozuk, bırak bozuk. Gel gel. Tam onu dene o zaman. dört ile dört T L istiyor onlar. Topu ne yapacağım, bırak. Pembe hem o toplar. Ama ister misin?
Hayır.
Ha.
Hasta oluyorum.
O işte olursun. Özür dilerim, benim hatam. Pamuk şekeri hayır demezsin ama.
Hayır.
Ona da mı hayır diyorsun? Ama bu çikolata var ya, bu çikolata çok güzel.
Hayır.
O zaman benden sakın abur cubur isteme. Etütçüğüm puf var.
Hayır.
Ya sen bonif bu.
Hayır.
E ne vereceğim o zaman, ben sana bir şey veremem. Kusura bakma Onur.
Abur cuburlar geldi. Çikolata.
Hayır.
Hayır mı? Pamuk şeker.
Hayır.
Peki patlamış mısır?
Hayır. Hayır.
Cips.
Hayır.
Peki bebeto?
Hayır. Hayır.
Bu da mı hayır?
Hayır. Hayır.
Çikolata.
Hayır.
O zaman karpuzlu sakız.
Hayır.
Niye?
Hayır. Hayır.
Abur cubura hayır mı? O zaman hepsi benim.
Hayır.
Onur, sen ne yapıyorsun oğlum? Onur damacanadan öyle su içilir mi? Bak bak bak. Onur ne yapıyorsun? Döktün yarısını da yere. Bana bakar mısın? Öyle su mu içilir damacanadan?
At at. Bak şunları attık arkadaşlar. Yavaş, arabaya gidecek. Alt katta da kimse oturmuyor bizim. Şimdi bunları oradaki çöpe götüreceğiz arkadaşlar. Devran'la Onur'la attık. Ben bu çöpü alacağım şimdi elime. Aldım gidiyorum ama Devran'la Onur beni beklemediler bile. Balkondan atmış oldukları muhtemelen o çöpü aldılar.
Ben çok güzel attım.
Attın değil mi? Ben de öyle tahmin etmiştim. Sen de attın çöpleri. Bakalım. Burada çöp yok. Arkadaşlar biz atıyoruz ama bakın. Bu bizim balkon. Burası boş. Yani burayı rahatsız etmiyoruz ve bu alana atıyoruz. Oyunlarımızda bazen öyle yapıyoruz. Dur ben de bunları atayım.
Bilir miyim abi?
Bekleyin bir. İşte ben de bunu buraya atmış oldum.
Baba arabanın kartını bana ver.
Hazır mıyız? Arabanın kartını sana mı vereyim?
Bana ver, ben açmayı biliyorum.
Yok, bende kalsın. Elmalı şeker yiyorsun. Dilin elmalı oldu mu bakayım? Olmamış. Devran limonlu şeker yiyorsun. Dilin limonlu olmuş mu? Birazcık olmuş.
Aleyküm selam. Görüşürüz. <laughs> Al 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 şaka yaptım.
Onur, elinde ne var? Patates mi var? Karnım acıktı. Bana da verir misin patates? Devran, sende de var mı? Oo, Devran'da hamburger varmış. Devran, arabada hamburger mi yiyorsun? Oyuncak değil mi onlar?
Hadi gerçek.
Gerçek mi?
Onur, yine ne yapıyorsun buzdolabında? Ne arıyorsun Onur orada? Çıkar mısın? Bak bak. Yumurta! Ya Onur, beni korkuttun ya. Ne yaptın oğlum? Yumurta şakası mı yaptın bana? Gerçek yumurta attın zannettim. Onu ne zaman koydun sen buzdolabına? Bakın Onur bu sahte yumurtayı koymuş buzdolabına. Yere atma şakası yaptı anneye. Al, senin olsun. Onur, hazır mısın? Gözünü kapat ve ağzını aç. Tadına bak bakalım.
Hey.
Erik, nereden bildin? Devran, gözünü kapat ve tadına bak. Bil bakalım bu ne? Çilek, harikasın.